Evet, merhabalar efendim.
Merhaba.
Misafirlerimizin ardından temizliğimizle karşınızdayız.
Başlayacağız.
Yalnız ıslak kurabiyen efsane olmuş.
Afiyet olsun. İçeride var yiyecekseniz tekrardan.
Kıvamı, tadı, şekeri çok güzel. Bir de güzel küçük küçük tutmuşsun.
Afiyet olsun. Aynen, tek lokmalık.
Bazen koca koca yapıyorlar kahve yanına. Yalnız kürdanları da ortadan bölüşünü gözümden kaçtı sanma.
Ne yapayım? <laughs> Onu şimdi söylerler zaten şeyde.
İyi ki Çiğdem Hanım bir şey demedi ama eminim röportajda söyler.
O röportajda diyecekti büyük ihtimal.
Açalım Özgeciğim. Buyur Özge. Özge sen şu an ev hanımı mısın, çalışıyor musun?
Alayım. Çalışıyorum ben.
Evde küçük çocuk var. Dedim şimdi oyuncak mı oyuncak çıkar ama.
Oyuncak değil ama nazar ettiniz, boya vardı birazcık.
Boya mı vardı?
Leke var dediniz ya, kalem olmuyor falan filan. Çok nokta.
Ne zaman söyledim?
O bölümde söylemiştiniz, nazar değdi.
Bu eve ben hiç boya badana yapmadım daha.
Ha öyle geldin.
Aynen. Direkt öylece aldık.
Ama temiz, duvarlarında hiç leke iz yok. Senin çocuk hiç çikolata falan yemiyor mu?
Siliyorum. Oğlum temiz, titizdir kendisi de.
Temiz.
Aynen.
Kaç yaşında?
4 yaşında.
4 yaşında temiz titiz.
Aynen.
Maşallah.
Aynen.
E anasının yolundan gidiyor.
Evet.
Hadi bakalım mutfağa göreceğiz. Ama bu çocuk hiç kalem de mi vermedi eline? Duvarları da çizmemiş. Ay hemen benim ağzımınla oluyor gördün. Gözüm göz değil benim.
Aman bakmayın.
Maşallah dediğim 7 gün yaşıyor.
Aynen.
Hem çalışıyorsun hem küçük çocuğun var ama ev pırıl pırıl. İşte aradığım hamaratlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Kadın hepsine yetişiyor.
Yoruluyoruz ama
Ben bazen birincilerin öyle olduğunu düşünüyorum biliyor musun? Ne de olsa ben artık birinci oldum. Tamam program da bitti. Böyle sanki bir programdan sonra rahatlama gelir gibime geliyor size ama gelmemiş.
yok ya. Temiz insan her zaman temiz.
Ne bileyim belki program için bu kadar uğraşıp evi temizliyorlar, tertipli düzenliyorlar. Evet, peteğin üstü de güzel, arkası da güzel, ev tertemiz. Özgeciğim evin hakkından gelmiş. Genellikle elle mi siliyorsa paspas kullanıyor musun? Ara temizliklerde paspas, ana temizliklerde bez kullanıyorsundur.
Çok büyük, büyük, aynen. Büyük temizlik yapıyorsam elle siliyorum.
Şimdi günümüzde artık cidden bel fıtığı çok artmaya başladı.
Aynen, bir de ben bir firmada çalışıyorum, kurumsal firmada yoruluyorum yani.
Ne yapıyorsun Özge orada sen?
Müdürüm.
Müdürler niye yorulsun ki?
<laughs> Yani şimdi ben her şeyi personele bırakırsam onlar da yorulur yani.
Ha sen öyle personel düşünen müdürlerdensin.
Tabii ki de aynen. Şu an beni idare ediyorlar sağ olsunlar, bana izin verdiler. Şu an mesela ben işe geç gidiyorum aslında. Onların sayesinde aslında şu an çok çalışıyorlar benim için. Benim buraya
Firma ne yapıyorsun yani onu anlamadım. Kıyafet mi, araba mı, hani makarna mı, bisküvi mi, salça mı, çorba mı?
gıda. Ha. Yo şey ya, market.
He markette, he.
Evet evet.
Bu markette en sevmediğim şey reyon düzeltmek. Mesela siz oraya inci gibi diziyorsunuz, bir teyze geliyor.
Ya işte
Deşeliyor, deşeliyor, deşeliyor.
darmadağın ediyor.
Arkadaki de aynı, öndeki de aynı. Bir de kıyafet mağazaları. O zavallı gençler gözleri şeşmeş olmuş o kıyafetleri böyle katlıyor.
Elinde çanta içeri bir giriyor.
Ama orada çok önemsemiyorlar ama markette bu önemli yani. Hani mağazanın düzenli olması, ürünlerin çok güzel bir şekilde olması, mağazanın temiz olması.
Ya önemli de işte gelen müşteri de biraz önemli. Mesela ben mağazada bir kıyafete baktığımda inan olsun şöyle katlar yerine koyarım.
Katla.
Öyle öyle atılır mı? Ayıptır, günahtır.
Ya bizim şeyde öyle bir şey yok aslında ya. Darmadağın edip ondan sonra bırakıp gidiyorlar ama kimse düşünmüyor.
Bırakıp gidiyorlar işte.
Ya şu an ben markette çalıştığım için biliyorum hani market alışverişe gittiğimde.
Ya insan biraz empati kurmalı yani. O insan akşama kadar ayaklarının üstünde o kıyafetleri katlamış ya da markette orayı onu düzeltmiş.
Aynen tabii. Mesela evet şu an bizimkiler çok yoruluyor mesela. Bir kişi eksik çalışıyorlar gibi.
Mesela markette kavga çıkıyor mu şu tencere mencere geliyorlar ya sabahın 7'sinde.
Ya çok yoğun oluyor ya. Kadir Bey siz burada olsanız çok güzel indirimler oluyor aslında ya. Ama işte evet <laughs> yakın olsaydı.
Aa. Peki bu bütün şubeler için geçerli değil mi? Bir tek burası mı yapıyor indirimi?
Ya bazı marketlerinde oluyor. Ya her yerde değil.
Ha, bazı şubelerinde.
Ha, evet her şubesi.
Mesela bizim oradakinde genellikle teyzeler tencere için kavga ediyorlar. Saç başa girenler var.
Gerçekten ya bir gün
Geçen öyle ben bir tabak indirimi vardı. Nesli'ye 100 lira verdim. Dedim ki iki takım al bana. Kadının biri tutmuş elindeki teki çekmeye çalışıyormuş.
alabilirse. Evet. Oluyor yani.
Kaptırır mı hiç?
Ya Neslihan abla verir mi? Verme.
Aa ya. Pırıl pırıl Özge'nin evi.
<laughs> Sağ olun.
Bence vakit kaybetmeden mutfağa geçelim. Senin bu el açma böreğin var mı öyle şey, o ara sıcaktaki el açması mı?
Yormayacağız. Evet. Evet. Aha, evet.
Peynirli börek, brokoli çorbası, kuru cacık.
Evet.
Bu köz patlıcanı anlayamadım ben.
Sos gibi bir şey yapacağım. Kaşar, başamel soslu falan. Üzerine köfteleri koyacağım. Domates, biber falan filan.
Tamam, şimdi bunun sunumu bak çok önemli ama.
Fırına vereceğim.
Yani sunduğunda cidden sıcak ve güzel gelmesi lazım. Öyle kas katı kesilir buz gibi olursa...
Yok. O ben onu ayarlarım ya. Isıtırım ya da bir şekilde yaparım ben onu.
Çiğdem Hanım'ın yorumlarını biliyorsun. Şimdi sofra adabı, yok çatı kaşalı, yok bu böyleydi, yok şu şöyleydi gelir üstüne.
Aynen.
O yüzden HAZIRLIKLI olman lazım.
Yok yok, sıkıntı yok. Hazırım.
Dilber dudağı tatlısını ben hiç yemedim. Yedin mi sen daha önce?
Çok güzel bir tatlı. O da el açması olacak.
Hayır, irmikli mi, şey mi?
Yok normal un, su, işte yoğurt, süt, hepsi.
Baklava gibi o zaman.
Baklava tarzı bir şey.
Ha, baklava gibi yufka açacağız.
Aynen baklava gibi.
İçinde ne var? Ceviz, muhallebi falan bir şey var mı?
Ceviz. Ha ceviz, şey ceviz yemiyordu ya. Özlem Hanım ceviz yemiyor.
Fıstık koyarsınız.
Onunkine fıstık koy o zaman.
Tamam. Kısmet inşallah.
Özge, inşallah bu 20.000 TL senin elinden oraya gider.
İnşallah.
Niye?
Çok istiyorum ben.
Çok iyi niyetli bir kız.
İyi, ondan ziyade ben çok fedakar. Tabii ki herkes fedakarlık çok yapıyor ama.
Ya sen öbür sefer de kayınvalidene vermiştin bir kısmına.
Aha, evet evet.
Yani senin için zaten sen alışıksın böyle fedakarlığa.
Evet. <laughs> Şimdi bunu.
O yüzden yine Özge'nin elinden gitsin istiyorum.
Evet ya şimdi bunu ben göndermek istiyorum.
Onlar çok kavga ediyorlar, çok konuşuyorlar. Sen daha sessizsin, daha böyle mülayimsin.
Benim elimden gitsin. Evet.
Senin elinden gitsin.
Ya normalde de aslında böyle yani çok sakinimdir tamam ama çok iyi anlaşırım insanlarla mesela.
Mutfağa gidelim mi?
Gidelim.
Önce üstümüzü değiştirelim, ondan sonra mutfağa geçelim. Bugün size Dilber dudağı yapacağız efendim. Sakın ekrandan ayrılmayın.
Aynen.
Haydi buyurun. Gel, öbürlerini her zaman yapıyoruz. Dilber dudağı ilk defa yapacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.